Evet sevgili dostlar, bakın size burada bir şey göstereceğim. Bugün hava çok güzel. Bahçeye çıktık. Bahçede böyle yeni fidanlarımızın saksılarını değiştiriyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Kendimize bir iş arıyoruz. Ancak bahçeye bazı fidanlar diktim. Bakın buradan bir fidan kopardım. Şunu geçen sene bahçeye dikmiştim. Bu böyle yapraklarını döktü, kurumaya çalıştı. Başladı. Buna ne kadar gübre verdim, suyum var, su verdim, bilmem ne oldu falan filan. En sonunda çıkarayım bakayım dedim, ne var bunda? Niye böyle sıkıntılı? Bakın sevgili dostlar, şuraya dikkatinizi çekiyorum. Bakın. O dana burnu denen bir hayvan var. Böyle kalın hayvan. Bunun köklerini bütün tamamını yemiş bakın. Bakın ufak kökleri yemiş de büyüklerini de yemiş bakın buradan. Olduğu gibi tamamen bunu şey yapmış. Maalesef bahçemizde bundan çok var. Bahçemizde bu kurttan çok var. Meyvelerimizi böyle yiyip söndürüyor. Aynı bunun gibi kaymak ağacımız vardı. Hani bizde kaymak ağacı diyorlar. Ya saksıların içine girmiş, onları öyle bir yemiş ki saksıların içinde tamamını çıkardım, kökü yok. Tamamını çıkardım, kökü yok. Sırayla hepsini yiyip bitirdim. İşte şimdi de limonlarımız. Bakın burada bunlara ulaşamasın diye altına bunun naylon sermişti. Naylonun üzerinde bu. Ulaşamasın bunlara diye, ancak bu yerdeydi. Bunu bahçede kalıcı olarak dikmiştim hesapta. Tamamen bu yemiş, bitirmiş. Nasıl ediyorsa saksılara bile giriyor. Acaba saksılara mı giriyor yoksa bir de şeyden şüphelendim. Acaba hayvan gübresinde de mi yetişiyor? Yani oluyor. Kendi saksının içinde mi ürüyor? Yani ondan da şüphelenmeye başladım. Bu saksının deliğini bulup da saksının deliğinden içeri nasıl girer? Zannediyorum hayvan kemresinden oluyor. Yani artık hayvan kemresi, yani benim kullandığım hayvan kemresi de fabrikadan geçmemiş. Böyle üzerinden yıl da geçmemiş. 2-3 aylık, 3-4 aylık böyle yanmış. Demek ki hayvan kemresinin çok iyi yanması gerekiyor. Yoksa içinde böcek, kurt hepsi olabiliyor. Bunu yiyen biz dana burnu deniriz. Dana burnu diye bir Yaratık o kadar ki bakın yemiş tamamen. Şuraya bakın, mahvetmiş ve böyle büyük ağaçlar da yiyor. Yani ufak, bunlar ufak ufak yemiş ama büyük ağaçlar da yiyor. Bundan kurtulmanın çaresini bana şimdi soracaksınız ama <clears throat> ben de çare arıyorum. Acaba bu neyle kaçar? Bana işte karınca içinde çaldım attım bilmem ne yaptım ama bunu bilemiyorum. Ziraatçılar da buna tam tam doğru bir şey diyemiyorlar. Kükürt at diyorlar, kireç at diyorlar, kül at diyorlar, kum at diyorlar. Olmadı, hepsini kullandım. Daha başka bir çaresi olmalı. Bunu bilen uzman arkadaşlardan ricam bu hususta bize bir yorum yazarsa memnun olurum. Hani bizi izleyen arkadaşların içinde biliyorum ki uzman arkadaşlar da var. Buna bir yorum yaparsalar ve bana bundan neyle kurtulabileceğimi söylerseler çok memnun olacağım. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Allah'a emanet olun. Bu arada Karadeniz'de Samsun'dan herkese selamlar. Bugün aşağı yukarı 20 dereceye yakın sıcaklık var. Geceleri biraz soğuk olsa da gündüzleri bayağı bir sıcak oluyor. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. Birbirimizle görüş alışverişi yapalım. Birbirimize bu konularda yardımcı olalım. Fikir alalım, fikir verelim. Yani danışmadan hiçbir şey olmaz. Birbirimize danışacağız. En çok şeytan bilir. Yani bildik yok. Hep öğrenciyiz. Bu işi çok iyi bilenlerden öğreneceğiz. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.